Sayın Valimiz, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli milletvekillerimiz, sevgili kaymakamımız, AK Parti'mizin, Milliyetçi Hareket Partimizin değerli il başkan yardımcıları, ilçe başkanları, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, yöneticileri, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, sevgili hemşehrilerim. Öncelikle hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Bakanım, bu vesileyle Ereğli'de zat halinizi misafir etmekten şeref duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Allah razı olsun. Her zaman Ereğli'nin, her zaman bizim yanımızda oldunuz. Allah sizden razı olsun Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, büyükşehirimiz burada cephe iyileştirmesi, bu tarihi dokuya yakışacak bir cephe iyileştirmesi yapmış bulunuyor. Devam ediyor cephe iyileştirmesi. İnşallah daha güzel, daha huzurlu bir vilayet Ereğli'ye yakışacak bir atmosferi oluşturma gayretimiz büyükşehirimizin de desteğiyle devam ediyor. Tabii burası Ereğli'nin en tarihi yeri. Yani Karamanoğlu'ndan, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan, Selçuklu'dan bu yana kadim Türk şehri olan Ereğli'de Allah'ın izniyle Devlet Bahçeli Meydanı'yla, Ulu Camisi'yle, Rüstem Paşa Kervansarayı'yla ve bu cephe iyileştirmesiyle tarihi bir hüviyet kazanan binalarıyla Allah'ın izniyle hakikaten mükemmel, muhteşem bir atmosfer oluşuyor. İnşallah Büyükşehir Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun. İnşallah Uzun Çarşı'da da böyle bir cephe iyileştirmesiyle, muhteşem bir yayalaştırmayla birlikte huzur şehri Ereğli'ye bir fazla katkıda bulunulacağını biliyorum ve görüyorum. Sayın Bakanım, Allah razı olsun. Küçük sanayi sitemizin yerini aldık. Hal yeri aldı. Önümüzdeki günlerde açılacak. Biliyorsunuz Taşevler dediğimiz yerde Korkut Ata Sosyal Tesislerin içerisinde Ali Talip Özdemir Bey'in bugün Cumhur İttifakı'nın Bakırköy Belediye Başkan adayı olan Ali Talip Özdemir'in adını verdiğimiz aş ocağımızda 2000 aileye her gün yemek pişiyor. Gelip geçen fakir fukara garip kuraba 3 öğün orada yemek yeme imkanı ve fırsatı buluyor. Orada açtığımız öğrenci misafirhanesinde de kız öğrencilerimiz kalıyor. Sahurları dahil orada yemeklerini yemeye devam ediyorlar. Sevgili hemşerilerim, Ereğli gelişiyor. Çok arzu ettiğimiz Uyumu, çok arzu ettiğimiz birlikteliği bu vesileyle de yakalamış durumdayız. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey ve Milliyetçi Hareket Partimizin Genel Başkanı liderimiz Devlet Bahçeli Bey'in takdirlerine mazhar olmuş bir belediye başkanı olmanın şerefiyle sizlere sesleniyorum. İnşallah 31 Mart'ta Ereğli sevdalısıyla yeniden kucaklaşacak, sevdalısıyla beraber yol yürümenin inşallah onurunu, şerefini hep birlikte yaşayacağız. Huzur şehri Ereğli'yi de inşa ettiğimizi bu Büyükşehir Belediye Başkanımızla, AK Parti teşkilatlarımızla el ele olduğumuz, el ele tutuştuğumuz bu süreçte başaracağız Allah'ın izniyle. Başarmamak gibi bir lüksümüz yok. Hatta mecburiyetin ötesinde başarmak mahkumiyetimiz var. Cumhur İttifakı, Sayın Cumhurbaşkanımızın desteği, Büyükşehir Belediye Başkanımızın desteği, bizim de gayretimizle başarmama imkanımız yok. Yalnız sizden rica ediyoruz, bu mübarek Ramazan günü, bu mübarek Cuma günü bize çokça dua edin. Dua edin ki sizin karşınızda her zaman yüz akımızı muhafaza ettik, muhafaza etmeye devam edelim inşallah. 31 Mart'ta da inşallah çifte bayramın yolunu hep beraber aşalım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun sevgili hemşehrilerim.